Ve alem bil ennel cahilin, cahiller, el marada kulubuhum, kalpleri hasta olan kişilerdir. Vel ulemâe, alimler, el edibbâ'u, kalpleri hasta olan cahilleri tedavi eden doktorlardır. Vel alimun nakisu, eksik alim, bilgisi, ilmi, irfanı eksik olan alim, la yuhsinul mualecete, güzel bir şekilde hastalıklı kalbi tedavi edemez. Vel amil vel alimul kamilu, kamil alim de la yualicu külle merid. Kalbi hasta olan herkesi tedavi edemez. Bel bilakis yualicu, tedavi eder. Men yerucu fihi kabulel mualeceti ve salahi. Kalbi tedaviyi kabul eden, yani iyileşmesi, tedavi olması umulan kişiyi, ümit edilen kişiyi ancak kamil amil tedavi edebilir. Kalbi iyileşmeye e, kabilse, iyileşmeyi kabul ediyorsa o zaman tamam. Onun hastalıklı kalbini itikadi konuda olsun, efendim inanç konusunda olsun, ne yapar gençler? Kamil alim tedavi eder. Ama kalbi, hastalıklı kalbi tedavi kabul etmiyorsa kamil alimin ona bir şey yapabilemez yani. Ona bir şey yapamaz. Ona yapabilecek olduğu hiçbir şey yoktur. Ve izâ kânet el-illetu müzmineten, eğer kalpteki hastalık müzmin ise, kalıcı ise, geçici bir hastalık değilse, kalbin derinliklerine inmiş, derinliklerine yerleşmişse, ev akîmen lâ yekbelul ilâce, tedavi kabul etmeyecek kadar kalbinin her tarafını hastalık kuşatmışsa, fehadâkatut tabibi fihi en yekûle, burada doktorun yapabilecek olduğu şey, yani kamil alimin e, söyleyebilecek olduğu tek şey, hada bu kişi la yekbelul ilac, tedavi kabul etmez. Burada kamil alimin yapabileceği şey budur. Onun hakkında der ki bu tedaviyi kabul etmez. Fela yeştegilu bimudavatihi. Onu tedavi etmeyle uğraşmaz. Liyenne fihi tadyi'al umuri. Çünkü onu tedavi etmeyle uğraşacak olsa ömrünü zayi etmiş olur. Niye? Kalbi tedavi kabul etmiyor çünkü. Bırakır onu. Sümme sonra i'lem bil ki enne maradal cehli, cehalet hastalığı ala erbaati enva'in. Dörde ayrılır. Ehaduha birincisi yakbelul ilac, tedavi kabul eder. Vel baki diğerleri la yakbelu, tedavi kabul etmez. Yani cehalet hastalığı kendi içerisinde dört kısma ayrılır. Bunlardan birisi tedaviyi kabul eder. Yani tedaviyi kabul eden cehalet vardır. Tedaviyi kabul etmeyen cehalet vardır. Tedaviyi kabul etmeyen cehalet hastalığı üç tane, kabul eden bir tanedir. İlk önce bize cehaleti Ee, yani tedaviyi kabul etmeyen efendim cehalet hastalıklarından bahsedecek. Üç tane bu hastalıklardan bahsedecek. Emmellezî lâ yakbelu. Tedaviyi kabul etmeyen, onarılmayı, efendim iyileşmeyi kabul etmeyen e, üç tane cehalet hastalığına gelince. Fe ahaduha, bunlardan birincisi e, men kâne sualuhu ve i'tiraduhu an hasedin ve buğdin. Kimin sorması, kimin itirazı hasedinden doğuyorsa, itiraz ettiği kişiye karşı kalbinde taşıdığı kinden doğuyorsa bu kişinin kalbi tedavi kabul etmez. Çünkü haset yerleşmiştir, kin, nefret yerleşmiştir. Dolayısıyla sen ne kadar uğraşırsan uğraş onu tedavi edemezsin ya. Ondaki cehalet hastalığı tedavi kabil değildir. Fekullema tucibuhu bi ahsenil cevabi ve efsahihi ve udahihi, sen ona ne kadar fasih, ne kadar beli, ne kadar etkileyici bir şekilde konuşacak olursan olur, konuşacak olursan ol fark etmez. Yani söyleyecek olduğun hiçbir söz efendim bu şekilde kalbinde cehalet hastalığı olan veya kalbindeki cehalet hastalığı hasetten, kinden kaynaklı olan kişiye söyleyecek olduğun en güzel cevap, en fasih cevap, en net, en açık cevap fayda vermez. La yezidu lehu zalik illa gayzen ve haseden. Sen ona doğru cevabı söyledikçe onun hasedi artar. Sen ona fasih bir şekilde, etkileyici bir şekilde doğruyu anlattıkça onun kini artar. Fettarigu, o zaman yol nedir, yöntem nedir bu kişi hakkında? Ella teştegile bi cevabihi. Ona cevap vermeyle uğraşma. Bırak onu. Kullul adaveti kad turca izaletuha illa adavete men adake an hasedi diye bir şiir burada zikretmiş. Her düşmanın kalbindeki düşmanlığın gitmesi ümit edilir. İlla ancak adavete men adake an hasedin. Kalbindeki düşmanlığı hasetten kaynaklı olan kişinin kalbindeki o düşmanlığın gitmesi ümit edilmez. Hasetten doğan düşmanlık gitmez ama diğer bütün düşmanlıklar izale olması, efendim kalpten gitmesi, kişiyle karşı taraf arasından efendim yok olması, aradan kalkması ümit edilir de hasetten doğan, çekememezlikten doğan düşmanlığın arkadaşlar aradan kalkması ümit edilmez der İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Peki gençler, burada bırakacağım. Beyhaki der ki müminin kalbinde imanla haset bir arada bulunmaz. Mümin ise kalbinde ya iman vardır ya haset vardır.
Mevlana Hazretleri der ki, ne mutlu o kişiye ki yoldaşı haset değildir. Sadi Şirazi Hazretleri de der ki gençler, kıskanç birisine sakın ha beddua etme. Çünkü onun peşindeki haset gibi bir düşman zaten ona yeter. Kalbindeki haset düşmanı ona yeter. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e nispet edilen bir söz var. Haset edende huzur, yalancıda yiğitlik, çabuk darılanda da dostluk aranmaz. Çabuk darılandan dost olmaz, yalancıdan yiğit olmaz, hasetçiden, hasetçide de huzur olmaz der Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz. İmam-ı Şafii de der ki, dünyadaki en huzursuz kimse efendim, dünyada en huzursuz kimse gönlünde haset ve kin tutandır. Dünyada en huzursuz kimse gönlünde haset ve kin bulunan kimse, e, kimsedir der e, İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh gençler. Peki nedir bu hasedin tedavisi diye soracak olursanız gençler, zikrullah'tan başka hiçbir şey değil. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin zikrullah ile alakalı şiiri, Sultan birinci. Ahmet'in de bu şiire yazmış olduğu naziresiyle dersi bitirelim. Bereket hasıl olsun diye okuyalım. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri <clears throat> der ki, Zakir safaya erişir, envarı zikrullah ile. Aşık hüdaya erişir, iksarı zikrullah ile. Aşık olan cananına, girmiş fena meydanına, ermiş hakkın ihsanına, isarı zikrullah ile. Açan hüviyetten kapı, zevk ile olmuş handeru, zahir olmuş izmaruhu, izharı zikrullah ile. Bel bağlayanlar hizmete, talip olanlar vuslata, ermiş hudayı vahdete, esrarı zikrullah ile. Diller acep hayran olur, esrarı zikrullah ile. Yollar beyim asan olur, asarı zikrullah ile. İsterse gel kalbin safa, zikreyle hakkı daima. Bimar olan bulur şifa, hasta olan bulur şifa, timarı zikrullah ile. Zikrullah tedavisiyle.
Dilden kederler dur olur, mahzun olan mesrur olur, zulmet hüdayı nur olur, envarı zikrullah ile. Sultan birinci. Ahmet'in naziresini okuyalım ve dersi bitirelim gençler. Dil hanesi pür nur olur, envarı zikrullah ile. İklimi dil mamur olur, mimarı zikrullah ile. Gamyin gönül şad olur, dem besteler azad olur, kem küşteler irşad olur, asarı zikrullah ile. Her müşkil iş asan olur, derdi dile derman olur, canlar içinde can olur, esrarı zikrullah ile. Zikreyle ey dil her nefes, Allah bes baki heves, pes gayriden ümidi kes, tekrarı zikrullah ile. Bahdi seni ikrar eder, tevhidini tekrar eder, ihlasını işar eder, eşarı zikrullah ile. Allah Teala Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin şefaatine bizleri nail eylesin. Cenab-ı Mevla <clears throat> şiirinde ifade ettiği zikrullah'tan doğan hakikatlere, güzelliklere cümlemizi mazhar eylesin. Dilimizi zikrullah ile ıslak, kalbimizi zikrullah ile huzurlu ve itminan içerisinde kılsın. Cenab-ı Mevla kalbimizdeki bütün hastalıkları onarmaya, tedavi etmeye bizleri muvaffak buyursun. İlmiyle aldanan kullardan olmaktan muhafaza eylesin. Kabukla uğraşıp da özü kaybetmekten muhafaza eylesin. Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.